Biliyorsunuz, finansal raporlar bazen insanı gerçekten şaşırtır. Bir bakarsınız endişe verici bir rakam, diğer tarafta ise vay be dedirten bir sonuç. İşte bugün Alarko Holding'in tam da böyle insanı iki arada bir derede bırakan bilançosunun şifrelerini hep birlikte çözeceğiz. Şimdi bakın, tablodaki çelişki çok net. Bir yanda dokuz aylık toplam sonuca bakıyoruz, e, eksi üç yüz otuz üç buçuk milyon lira zarar, ciddi bir rakam. Ama sonra aynı dönemin sadece son üç ayına, yani üçüncü çeyreğe bakıyoruz ve ne görüyoruz? Artı üç nokta on altı milyar lira kar. İnanılmaz değil mi? Peki ama nasıl oluyor da bu iki sonuç aynı anda doğru olabiliyor? Yani bir şirket hem zarar edip hem nasıl bu kadar büyük bir kar açıklayabilir? İşte bu sorunun cevabını bulmak için buradayız. Gelin rakamların ardındaki gerçeği birlikte ortaya çıkaralım. Tamam, o zaman başlayalım. Bu gizemi çözmek için önce işin biraz can sıkıcı görünen kısmına, yani o dokuz aylık tabloya bir bakalım. O büyük zararın kaynağı neymiş bir görelim. Ve işte karşımızda ilk önemli veri. Eksi bir nokta on dört milyar lira. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu, Alarko'nun asıl işinden, yani hani üretimden, satıştan, temel operasyonlarından kazandığı ya da kaybettiği para. Ve görüyoruz ki dokuz ay boyunca şirketin ana faaliyetleri aslında zarar yazmış. Hem de az buz değil, bir milyar liranın üzerinde. Sadece bu da değil, şirketin net değeri diyebileceğimiz öz kaynakları da geçen yılın sonuna göre yaklaşık yüzde dörtlük bir düşüş yaşamış. Yani tablodaki endişe verici duruma bir katman daha ekleniyor. Ve tabii bir de borçlar var. Bakın rakam oldukça büyük, yirmi dört nokta otuz dört milyar lira. Yani neredeyse yirmi beş milyar liralık bir toplam finansal borçtan bahsediyoruz. Bu kesinlikle dikkat çekici bir rakam. Ama durun, bu borç rakamı tek başına her şeyi anlatmıyor. Şöyle düşünelim. Bu yirmi dört küsür milyar liralık borç, Alarko'nun toplam varlıklarının yaklaşık yüzde yirmisi, yani beşte biri. Evet, borç yüksek ama şirketin varlıklarının yanında nasıl durduğuna da bakmak lazım. Bu bize daha bütüncül bir bakış açısı sağlıyor. İşte şimdi hikayenin en heyecanlı yerine geliyoruz. Tam bu dokuz aylık kasvetli tabloya bakıp durum pek parlak değil derken, üçüncü çeyrek geliyor ve her şeyi alt üst ediyor. Gerçekten de kimsenin beklemediği bir sürpriz bu. Grafiğe bir bakın, rakamlar zaten her şeyi söylüyor. Piyasada analistler ne beklemiş? Ortalama yedi yüz yetmiş dokuz milyon liralık bir kar. Peki Alarko ne yapmış? Beklentileri sadece aşmakla kalmamış, resmen darmadağın etmiş. üç nokta on altı milyar lira kar. Beklentinin tam dört katından fazla. Bu inanılmaz bir sonuç.
Peki ama nasıl? Yani bu inanılmaz kar nereden geldi? Nasıl oldu da o zarardaki şirket bir anda beklentileri dörde katlayan bir kâra ulaştı? İşte şimdi en başta sorduğumuz o sorunun cevabına, yani bu işin sırrını çözmeye geliyoruz. Bu sırrı çözmek için bilmemiz gereken bir anahtar kavram var. Faaliyet dışı kalemler. Bunlar, şirketin ana işi dışında yaptığı şeylerden gelen para diyebiliriz. Mesela yatırımlar, borçların maliyeti, vergiler gibi. Bazen bilançonun gizli kahramanı olurlar, bazen de pek öyle olmazlar. İşte bütün sırrı çözen tablo tam karşımızda. Gelin adım adım gidelim. En üstte ne var? Ana faaliyetlerden gelen eksi bir nokta on dört milyar. Bunu zaten görmüştük. Ama hemen altına bakın, yatırımlardan gelen gelir artı üç nokta dört milyar lira. İşte bu müthiş bir rakam. Şirket ortak olduğu diğer firmalardan bu parayı kazanmış. Fakat sonra bir de devasa bir gider var. Net finansman giderleri. Neredeyse beş milyar lira eksi. Yani borçların maliyeti çok yüksek. Sonra vergi geliri gibi diğer kalemler gibi pozitif etkiler de ekleniyor. Bütün bu artı ve eksileri toplayınca ne oluyor? En alttaki rakama ulaşıyoruz. Eksi üç yüz otuz üç nokta beş milyon lira. İşte dokuz aylık zararın hikayesi bu. Yani özetle ne anlıyoruz? Asıl hikaye şirketin ne ürettiği veya sattığı değil. Asıl hikaye bir yanda yatırım karlarının, diğer yanda da o devasa finansman maliyetlerinin yarattığı etki. Her şey bu dengeye bağlı. Peki, tüm bunları konuştuktan sonra bütün bu rakamlar bize ne anlatıyor? Yani bu işten çıkarmamız gereken ana fikir ne? Gelin Alarko'nun finansal hikayesini şöyle bir özetleyelim. Birincisi, ana operasyonları dokuz ayda zarar etmiş. Bu net. İkincisi, o inanılmaz üçüncü çeyrek karı tamamen faaliyet dışı, yani ana işi dışındaki gelirlerden gelmiş. Özellikle de yatırımlarından, yani ortak olduğu şirketlerden gelen gelir en büyük pozitif etkiyi yaratmış. Ama diğer yandan yüksek finansman maliyetleri hala ciddi bir sorun olarak duruyor. Ve son olarak üçüncü çeyrek sonucu piyasadaki bütün beklentileri darmadağın etti. Yani karşımızda iki yüz olan bir hikaye var. Ana işler zorlanıyor ama finansal zeka ve doğru yatırımlar şirketi uçuruyor. Ve şimdi akıllardaki o büyük soru. Alarko'nun bu göz kamaştıran üçüncü çeyrek performansı tek seferlik bir mucize miydi yoksa yeni ve parlak bir dönemin başlangıcı mı? Bu devasa kar sürdürülebilir mi yoksa sadece o çeyreğe özel geçici bir parlama mıydı? İşte bu sorunun cevabını bize zaman gösterecek.